Evde çiçek büyütme temel kuralları. 1. Işık ihtiyacı. Her çiçeğin ışık ihtiyacı farklıdır. Bazıları doğrudan güneş ışığını severken, kaktüs, sukulent, bazıları daha az ve dolaylı ışıkta, yılbaşı çiçeği, barış çiçeği mutlu olur. Çiçeğinizi yerleştireceğiniz yeri, onun bu ihtiyacına göre belirlemelisiniz. 2. Doğru saksı ve toprak seçimi. Saksının altında suyun dışarı akması için delikler olması çok önemlidir. Bu delikler sayesinde fazla su birikmez ve kök çürümesi engellenir. Toprak seçimi de çiçeğin türüne göre değişir. Genel olarak ev bitkileri için torf adı verilen organik maddeler bakımından zengin topraklar önerilir. 3. Sulama. Belki de en önemli adımdır. Çoğu insan çiçeklerini aşırı sulama hatası yapar. Sulama sıklığı çiçeğin türüne ve mevsime göre değişir. En iyi yöntem parmağınızı toprağa batırarak nemini kontrol etmektir. Toprak kuruduğunda sulama yapmalısınız. Sulama suyunu saksı tabağında biriktirmemeye dikkat edin. 4. Besin desteği. Bitkiler de canlılar gibi besine ihtiyaç duyar. İlkbahar ve yaz aylarında, yani bitkinin büyüme döneminde, uygun sıvı gübrelerle çiçeğinizi destekleyebilirsiniz. Evde kolayca bakabileceğiniz çiçekler. Eğer yeni başlıyorsanız, bakımı kolay ve dayanıklı çiçekler seçmek sizi cesaretlendirir. İşte en popüler olanlardan bazıları. Paşa kılıcı, Sansevieria, çok az sulama ister ve hem aydınlık hem de az ışık alan yerlerde yaşayabilir. Sukulent ve kaktüsler, en az su ve ilgi isteyen bitkilerdendir. Çok fazla sulanmaktan hoşlanmazlar. Zamia ZZ bitkisi, susuzluğa ve az ışığa karşı oldukça dayanıklıdır. Yeni başlayanlar için idealdir. Barış çiçeği, Spathiphyllum. Zarif beyaz çiçekleriyle bilinen bu bitki, dolaylı ışık alan ve nemli ortamları sever. Deve tabanı Monstera, geniş yapraklarıyla modern bir hava katar. Direkt güneş ışığını sevmez ve toprağı kurudukça sulanmalıdır. Çiçek çoğaltma yöntemleri. Evdeki çiçeklerinizi çoğaltarak yeni bitkiler elde etmek oldukça keyifli bir süreçtir. İşte en yaygın çoğaltma yöntemleri. 1. Dal veya yaprak çeliği. Bu en sık kullanılan yöntemdir. Bitkinin sağlıklı bir dalını veya yaprağını keserek suya veya doğrudan nemli toprağa yerleştirebilirsiniz. Bir süre sonra bu parçalar köklenerek yeni bir bitki oluşturur. Menekşe, sukulent ve salon sarmaşığı bu yöntemle kolayca çoğaltılır. 2. Kök ayırma. Bazı bitkiler köklerinden yeni sürgünler verir. Bitkiyi saksısından çıkarıp köklerini dikkatlice ayırarak her bir bölümü ayrı bir saksıya dikebilirsiniz. Paşa kılıcı ve aloe vera bu yöntemle çoğaltılabilir. 3. Hava daldırma. Ana bitkiye bağlı olan bir dalın gövdesini hafifçe çizerek nemli bir ortamda köklenmesini sağlamak ve köklendikten sonra ana bitkiden ayırmaktır. Daha çok büyük bitkilerde kullanılır.